Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün ikinci ünitemize başlıyoruz. 5 konu başlığından oluşacak DNA ve genetik kod başlığıyla devam edelim bakalım. DNA ve genetik kod arkadaşlar geçmiş yıllara ait bilgilerimizle yararlandığımız bir konu olacak. Çünkü biliyorsunuz ki canlıların en küçük yapı birimi hücre olduğunu önceki yıllarda öğrenmiştik. Ve hücre genellikle dıştan içeriye doğru 3 temel kısımdan oluşuyordu. Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. Çekirdeği olmayan ilkel canlılar vardı. Mesela bakteri gibi, öglena gibi, değil mi? Buradan devam edelim. Çekirdek üzerinden ilerleyeceğiz. Çünkü hücremizin yönetim ve kalıtım merkezi. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Hücrenin yönetiminden ve kalıtımından sorumlu. Bütün kalıtsal bilgilerimizi depo ediyor. Kan grubum mesela, boyumun uzunluğu, zekam gibi bütün bilgiler çekirdeğimde saklı. Ama bizler çekirdeğin içerisine yavaş yavaş girdiğimizde DNA ile karşılaşacağız. Ama tek hücreli bir canlıda çekirdekte aramayacağız. Sitoplazmada dağınık halde bulunduğu için. Nerede ben çekirdekte arayacağım DNA'yı? Çok hücreli bir canlıda arkadaşlar. Peki bu DNA nedir? Deoksiriboz nükleik asit. Adı üstünde bu bir nükleik asit. Yani bu bir molekül. Yönetici bir moleküldür arkadaşlar. Ve benim Alfenit LGS kanalımın da sembolü olan çift zincirli sarmal bir yapısı vardır. DNA'yı ben inceleyerek analık babalık testi yapabilirim. Taşıdığım kalıtsal hastalıkların testlerini önceden öğrenebilirim. Ama en önemlisi DNA'ya ismini veren nedir derse bu deoksiriboz şekerdir diyoruz arkadaşlar. Yönetici moleküldür dedik. Hücredeki yaşamsal faaliyetleri kontrol edecek. Yani solunum, boşaltım, sindirim gibi olaylar benim kalıtsal materyalimde ve içerisinde binlerce gen vardı. Mesela her genin uzunluğu da birbirinden farklıdır. Göz rengi genim 100 tane nükleotitten oluşurken saç rengi genim 50 tane nükleotitten oluşabilir. DNA nükleotit adı verilen küçük birimlerden. Yani ben buradan hemen ne anlamalıyım? Nükleotit en küçük yapı birimidir diyeceğim. Gelelim DNA'mın eşlenmesine. En önemli soru şu. DNA kendini ne zaman eşleyecekti? Biliyorsunuz ki 7. sınıfta hücre bölünmelerini öğrenmiştik. Hücre eskisi gibi kendini yönetemeyeceği zaman hücreye bir bölünme emri geliyordu. Bu bölünme emrinden sonra işte mitoz bölünme veya mayoz bölünme hücre bölünecekti. Ne zaman DNA kendini eşliyormuş? İşte bu bölünmelerden önce. Niye? Çünkü oluşacak yeni hücrelere benim aynı kalıtsal bilgilerimi veya bütün kalıtsal bilgilerimi aktarmam gerekecek. Nasıl aktaracağım? DNA kendini eşleyerek aktaracak arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi DNA'dan bir parça, bir kesit alınmış. Bu DNA'nın eşlenmesini beraber inceleyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar bu iplikler kendiliğinden bir fermuar gibi açılarak ikiye ayrılıyorlar.
Ardından bu ikiye ayrılan ipliklerin karşısında nükleotitlerin karşılarına uygun nükleotitler geliyor. Nereden geliyor bunlar? Bakın sitoplazmada dağınık halde bulunuyor. Biraz sonra daha detaylı öğreneceğimiz şu şekiller bizim için nükleotit. Ve bu nükleotitlerde baktığımız zaman adeninin karşısına timin nükleotidi, sitozinin karşısına ise guanin nükleotidi gelmesi gerekiyor. Bu işlemler gerçekleşti. Sonra ne oldu? DNA'mız böyle iki tane ipliğe ayrılmıştı. DNA'mızın A ipliği olsun. Burası diğer ipliği B ipliği olsun. DNA arkadaşlar eşlendikten sonra eski ipliğine, bakın bu da eski ipliği, yeni eşleştiğinde DNA'nın oluşan, yani şu DNA'nın kendini eşlemesiyle oluşan iki yeni DNA birbirinin tıpatıp aynısıdır. Ama bir iplik eski DNA'dan, bir iplik yeni DNA'nındır. Yani buradaki A'ya uygun eşleşmeler yapıldığı için buraya B olmuştur. Bu eski iplikteki B'nin karşısına uygun eşleşmelerle A ipliği oluşmuştur. Lütfen buna da dikkat edelim. Burada ise sırayı sakın unutma diye bir not düştüm. Az önceki anlattığımın tıpatıp aynısı. Not almak isteyenler varsa buradan not alabilirler. Ki biliyorsunuz ki ben bütün videolarımın altına PDF ekliyorum. Oradan da indirip kullanabilirsiniz. Dedik ki az önce sitoplazmada dağınık halde bulunan nükleotitler çekirdeğin içine girecek. O zaman sitoplazmadaki nükleotit sayısının mesela azalmasını beklerim. Sıfırdan mı? Sıfıra mı azalacak? Hayır. Çünkü zaten dağınık halde var ve ben sadece ihtiyacım olanı kullanıyorum. Çekirdekte zaten nükleotit vardı. O yüzden belli bir sayıdan artış gösterecek. Bakın sıfırdan bir artış değil veya sıfıra doğru bir azalma değil. Bu ikisi çok önemli. Sitoplazmadaki nükleotit sayısı azalırsa şeker sayısı da azalacak. Mesela fosfat sayısı da azalacak. Bu sefer çekirdektekilerin yine sayısının artmasını bekleyeceğiz. Bu grafiklerde yine sorularda karşımıza çıkabilir. DNA mükemmel mi eşleşiyor? Hayır. Onun da hatasız kul olmaz diyerek bazı hataları olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi bunları teker teker inceleyeceğiz. Baktığımız zaman DNA'nın her zaman karşısına dedik ki arkadaşlar adenin nükleotidinin karşısına timin, guanin nükleotidinin karşısına sitozin gelecek. Ama burada timinin karşısına timin gelmiş. Abi burada bir kafa karışıklığı var. Ne yapacağım ben hemen? Sitoplazmada bir tane adeninin kolundan tutacağım, buraya getireceğim. Hatalı bir eşleşme var. Ben bunu onarabildim mi? Onarabildim. Devam ediyorum başka bir şekilde adenin karşısına timin gelmiş. Timinin karşısına unutmuş. Burada uyuyakalmış DNA. Ne yapacağım? Sitoplazmadan yine kolundan tutacağım. Bir tane adenin getireceğim. Ben bunu o zaman eksik eşleşmeyi onarabileceğim.
Devam edelim. Adenin var, timin var, timin var, adenin var, boşluk var, boşluk var. Karşılıklı zincirde eksik eşleşme var. Yani burada bir tane eksik olsaydı sitoplazmadan getirirdim. Hatalı eşleşseydi sitoplazmadan getirebilirdim. Ama ben ne getireceğimi bilmiyorum ki. Onaramıyorum işte bunu. Bu onarılamayan hatalara mutasyon diyeceğiz ve mutasyonu bu ünitenin 3. konu başlığında öğreneceğiz. Arkadaşlar karmaşıktan basite doğru inceleyelim. Çekirdek, kromozom, DNA, gen, nükleotit. Zaten 7. sınıfta ne öğrenmiştik? Kedi geni diye bir şifre öğrenmiştik. Bu kedi geni neydi? Kromozomun K'si, DNA'nın D'si, genin G'si, nükleotidin N'si. Zaten bu kedi geni artık hatırlamışsınızdır. Gelelim şimdi nükleotidin yapısına. Bir nükleotide baktığımız zaman bir formül gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Fosfata şeker eklemişler. Bir de organik baz eklemişler. Nükleotit olmuş. Fix olarak bunu ezberlemeniz lazım. Bir nükleotit 3 yapıdan meydana gelir. Fosfat, şeker, organik baz. Bu organik baz dediğimiz şey nedir? Organik baz nükleotide ismini veren yapıdır arkadaşlar. Yani adenin, timin, guanin ve sitozin bunlar Latince isimlerdir ve bütün canlılarda bu dört ortak organik baz bulunur. Bakın organik baz nükleotide ismini verirken DNA'ya ismini veren neydi? Bu şekerdi. Şimdi arkadaşlar nükleotitte dedik ki ismini veren organik bazı. Niye? Çünkü adenin organik bazını eklersem adenin nükleotidi olur. Bakın bu organik bazdır. Bunun üçü nükleotittir. Burayı karıştırmayın. Bu guanin organik bazıdır. Üçü guanin nükleotididir. Bu timin organik bazıdır. Bunun üçü timin nükleotididir. Niye? Çünkü timin nükleotidinde fosfat, şeker ve dedik ki organik bazdan oluşur. Bakın fosfat, şeker, organik baz. Sitozin organik bazını eklediğim için bu sitozin hepsi nükleotidi oldu. Ne olur doğru çalışıp doğru öğrenelim. Dedim ki at geç. At geç nedir? Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelir. Her zaman da arkadaşlar adenin kadar timin, guanin kadar sitozin vardır. Mesela ben burada bir DNA örneğim var. Sayalım adenin sayısını. 1, 2, 3. Timine bakalım. 1, 2, 3. Çünkü adeninin olduğu her yerde timin olmak zorunda. Guanine bakıyorum. 2, Sitozine bakıyorum. 2. Arkadaşlar şimdi bu bazı yerlerde S, bazı yerlerde C yazıyorum ki gördüğünüz zaman karıştırmayın. Örneğin Latince'de cantimetre diye yazarız, santimetre diye okuruz. Oradan aklınızda kalsın. Şimdi ben buraya baktığım zaman arkadaşlar adenin kadar timin, guanin kadar sitozini gördüm. Toplamda adenin kadar guanin var diyebilir miyim? Diyemem. Sitozin kadar timin var diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü her nükleotit eşit miktarda bulunmayabiliyor. Toplamda kaç tane nükleotit var? 3, 6, 8, 10. Bu 10 tane nükleotide ismini veren organik baz kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane de organik bazım var. Bunları birbirine bağlayan fosfatım ve şekerimin de aynı olması lazım. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane de fosfatım var. Şekerlerim de sarılarım 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda da 10 tane şekerim oldu. Böyle küçük bir ispatla da aklınızda kalsın istedim. Şimdi gelelim kromatin ipliklere. Bunlar çekirdeğin içerisinde dağılmış böyle ağsı örümcek yapıdadırlar arkadaşlar. Bölünme sırasında kısalıp kalınlaşarak kromozoma dönüşüyorlar. Ve kromozom dediğimiz yapı çekirdekteki bu kalıtsal kavramlar içerisindeki en büyük yapıydı. DNA artı özel protein kılıflarıyla oluşuyorlardı. Ve her canlının kendine özgü bir kromozom sayısı vardı. Ve normal yaşam evresinde sen hücrenin içerisinde bu kromozomları göremezsin. Sadece çekirdek bölünmesi sırasında görürsün. Biliyorsunuz ki hücre bölünmeleri ilk önce çekirdek bölünmeleri, ardından sitoplazma bölünmesi gerçekleştirirler. Şu şekillere bir bakalım. Kromozom sayısının canlı türlerinde değişiklik gösterdiğini gözlemlerim. Peki aynı kromozom sayısına sahip farklı canlılar yok mu? Var. Soğan, güvercin, insan, moli balığı. Peki bu kromozom sayısı bana canlının gelişmişlik düzeyini gösterir mi? Hayatta göstermez. Canlılar aleminin en gelişmiş canlılarıyız. Ve baktığınız zaman ilkel bir bitki, çiçeksiz bir bitki olan eğrelti otunun 500 kromozomu var. Asla kendimi onunla bir tutamam. Gelelim canlıların hücreleri ve sahip olduğu kromozom sayısına göre. Bunu da 7. sınıfta öğrendiniz. Ben yine hatırlamanız açısından yazdım arkadaşlar. Biz biliyorsunuz ki 46 kromozomluyuz. Bakın bu bizim her hücremizde 46 var. Yani bizde sadece tek bir tane 46 kromozom yok. Trilyonlarca hücremin içerisinde trilyonlarca kromozomum var demektir. Lütfen burayı karıştırmayın.
Temel kavramlara şöyle bir bakıyorum. Hücrenin denetim merkeziydi. Kalıtsal bilgimi çekirdeğim taşıyordu. DNA artı özel protein kılıflarına kromozom diyordum. Yönetici molekülüm çift sarmal yapıdaki yapım neydi? DNA'ydı. Görev birimi gendi. Bunu unutmuyorsun çünkü sana şunu soruyor. Yapı birimine, görev birimine. Sen hemen görev birimi gen diye aklında tutuyorsun. Çünkü en küçük yapı birimi nükleotittir ve 3 kısımdan oluşur arkadaşlar. Son bir örnekle de yavaş yavaş videomuzun sonuna geleceğiz. Çok çıkıyor bu. Sorularda inanılmaz çıkıyor. Yazılılarda da bazen çıkıyor. O yüzden bunu bir öğrenelim. Elimde bir DNA zinciri var ve 1500 fosfatım var. 250 tane adeninim var. Ben ne öğrenmiştim? 250 adeninim varsa 250 tane de timinim vardır. Bu doğru. Fosfat sayım kadar şekerim ve bir o kadar da organik bazım vardı. Yani benim adeninimin, timinimin, guaninim ve sitozinimin toplam sayısı, bütün nükleotitlerimin sayısı 1500. Bu doğru. Adam bana demiş ki 250 tane adenin var. O zaman 250 tane de timin var. Bunlar sayıları eşitti, öğrendim. Geriye şurası kalıyor. Ben 1500'den buradaki toplam 500'ü çıkarırsam 1000 bulurum. Guanin kadar sitozin varsa bu da 500'dür derim. 2'ye bölerim. Bu da 500'dür derim. Sağlama yapayım. 500, 1000, 1250, 1500. Bu tür soruları böyle çözüyoruz arkadaşlar. Bize şekeri verseydi de yine böyle çözecektik. Organik bazı da verseydi böyle çözecektik. Size direkt nükleotit sayısını verip diğerlerini de sorabilir zaten. DNA ve genetik kod konumuzun sonuna geldik. Sizlere yine ben bir görevlendirme vereceğim arkadaşlar. Yine haftada en az 3 gün çalışıyorsunuz. Günde 50 soru çözüyoruz en az ve hafta sonu bütün derslerden genel tekrar yapıyorsunuz. Bir diğer video konumuz kalıtım olacak. Burada işimiz biraz daha problemli, biraz daha kafa yoracağız, biraz daha yorum katacağız. O zamana kadar herkes eksiklerini tamamlıyor. Kafasına takılan bir soru varsa bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz.